Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Ben Hasret Kantarcıoğlu. Kameraman arkadaşım Feyzanur Dikici ile Sugözü Mahallesi'ndeyiz. Yanımda iki bin on dokuz yerel seçimlerde Türkiye'nin en genç kadın muhtarı olan Seda Gündoğan var. iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimlere bir öncülük yapıp birçok adaya vesile olmuş kendisi. Ee, Seda Doğan'a yaşamış olduğu, daha doğrusu seçim sürecinde, seçim sonrasında yaşamış olduğu iyi, iyi yönleri, kötü yönleri ele alacağız. Bakalım Seda Gündoğan neler yaşamış. Muhtarım, görev süresi boyunca sizi derinden etkilemiş olan olaylar neler oldu? Atıyorum bu durum beni çok etkiledi, buna çok mutlu oldum ya da işte bu durum beni çok etkiledi, üzüntü yaşadım dediğiniz neler oldu?
Aslında hem üzüntü hem mutluluk ikisini bir arada yaşadığım bir olay var. Onu anlatabilirim. Bizim burada çok eskiden, yani yetmiş üç, daha da eski olabilir, çok tarihini yanlış söylemeyeyim. Eskiden bir okul varmış, hani burada okudukları, ama o okul artık hani kullanılmadığından kaynaklı e, derme çatma bir yer haline dönmüştü. Elektriği yoktu, suyu yoktu, camın kapısı yani böyle kullanılmaz bir haldeydi ama atıl bir durumdaydı ve biz seçimlerde de orada oy kullanırdık.
Atıl bir durumdaydı.
Ben muhtar olduktan sonra önceliğim orayı Milli Eğitim'de olduğu için Milli Eğitim'den hemen gidip kendi muhtar olarak kendi adıma aldım. Ee, daha sonra hemen tamiratına başladık. İlk önce elektriğini, suyunu aldık. Daha sonra kapısını, camını, boyasını, badanasını, çatısını, her şeyini değiştirdik ve orayı çok güzel bir sosyal tesis haline getirdik. Şimdi herkes orayı okul olarak biliyor ama artık ben oranın adını bile değiştirdim. Artık orası bizim sosyal tesisimizdi. Ee, daha sonra yaptıktan sonra tabii güzel bir şark köşesi yaptık. Sobamızı kurduk, otantik olabilmesi adına da. Ee, sosyal medyada yayınladıktan yaklaşık bir hafta sonra orası kundaklandı. Bu beni çok üzdü. Ee, yani çok üzüldüm çünkü. Ee, bunun dışında o anda yaşadığım o dönemki valimiz telefon açıp şunu bana söylemişti. Hiç üzülme kızım, senin vali amcan burada demişti. Çok duygulandım bir anda. Yani hem yalnız olmadığımı hissettim hem de onların destekleriyle hem valimizin hem belediye başkanımızın hem de yani partilerin desteğiyle birlikte biz orayı tekrardan ayağa kaldırdık ama yani ama çok kötü etkiledi beni, evet.
iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Elazığ'a bağlı merkez muhtarlıklarında birçok kadının aday olduğuna şahit olduk. Daha öncesinde biz de bunu gündeme getirdik. Sizin buna bir öncülük olduğunuzu şahsım adına düşünüyorum. Sizin bu konuyla alakalı fikriniz nedir? Yani kadınların bir yerden başlaması, daha doğrusu siyasete bir alanla başlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, ben ilk aday olduğum zaman bana da hep şey demişlerdi. Yaşım itibariyle kız çocuğu olarak, yani kadından ziyade kız çocuğu diyorlardı. Aslında bunu kötü anlamda da söylemiyorlardı ama hani çok böyle alışılagelmişin dışında olduğu için bir de beklenmedik bir durumdu. Yani ben buna böyle karar da vermedim. Bir anda hani önceden kararlaştırıp evet bu dönemde ben muhtar olayım dediğim bir durum da değildi. Aniden karar verdiğim bir durumdu. O yüzden hep bana kız çocuğu, kız çocuğu diyorlardı.
Ee, ben muhtar olduğum o süreçte de, yani aday olduğum, iki bin on dokuzda aday olduğum o süreçte de muhtar olduktan sonra da hep şunu söylüyordum. Benim iki amacım var. Birincisi, ilk amacım kadınların neler yapacağını gösterebilmek. İkincisi de tabii ki mahalleme hizmet etmekti. Ben bu ikisini de yaptığımı düşünüyorum. Kadınların neler yapabileceğini gösterdiğimi düşünüyorum. Kız çocuğunun neler yapabileceğini gösterdiğini düşünüyorum. Ee, şu anda da aslında çok iyi tepkiler alıyorum. Ee, dediğiniz gibi şu an merkezde, köylerde birçok aslında evet her zaman kadın adaylar oluyordu ama şu an inanılmaz bu dönem herkes onun farkında. Çok fazla bir kadın muhtar adayı var. Bu beni çok mutlu ediyor. Mesela telefonla arayıp bana böyle sürekli işte muhtarım, e, yani bize yardımcı olur musun? Tecrübelerinden fa- faydalanabilir miyiz? Böyle geri dönüşler alıyorum. Geçen gün e, bir arkadaşımız aradı, yine muhtar adayı. Bana şunu söyledi, dedi ki çok mutluyum dedi, çok rahatlıkla dedi birini arayabiliyorum dedi. Evet. Bu da beni çok duygulandırdı ve çok hoşuma gitti. Hem örnek olabilmek çok güzel, hem de onlara ben yani bunu da tabii kötü farklı anlaşılmasını istemem ama bir güç verdiğimi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi daha önce de çok fazla adaylar vardı ama e, şimdi bir kadın da neler yapacağını gördükleri için bence bu seçim farklı olabilecek diye düşünüyorum. Belki de daha çok kadın muhtarımız olacaktır.
Peki hani dediğiniz gibi birçok e, kadından, sizden daha doğrusu destek aldığını belirtiyorsunuz. Seçim sürecinde özellikle kadın e, muhtar adaylarına neler öneriyorsunuz ya da atıyorum neler e, neler öneriyorsunuz aynen.
Yani şöyle aslında öyle böyle onu yapın bunu yapın diyebileceğim bir durum kesinlikle yok. Ee, kesinlikle pes etmesinler. Hı hı. Çünkü hep şunu söyleyecektir. Kadındır ne yapar diyecektir. Kadın eli, elinin hamuruyla erkek işine karışmasın diyecektir. Benim sadece kadın muhtar adaylarımıza diyeceğim tek şey pes etmesinler. Ee, tam tersine dik dursunlar ve neler yapabileceklerini göstersinler. Ben şunu da düşünüyorum. Ee, mesela ilk burada yaşadığımız yine durum hep kız çocuğu kız çocuğu. Yine söylüyorum bunu kötü bir anlamda değil ama yani herkes o gözle bakıyordu tabii. Şimdi e, buradaki herkes çoğu kişinin desteğiyle birlikte bir kız çocuğu muhtar oldu ve kız çocuğunun neler yapabileceğini gördüler. Eminim bu defa insanlarda o ön yargı da kırılmış olacak. Diğer mahallelerde de kırılmış olacak ve birçok kişinin hani örnek olduğumu, kadının neler yapabileceğini gördükleri için kadınlara daha fazla destek olunabileceğini düşünüyorum ben.
Yani şey diyebilir miyiz? Elazığ özelinde söyleyelim bunu.
Tabii.
Hani Elazığlı vatandaşlar atıyorum Seda muhtar yaptıysa bizim kadın muhtarımız da neden yapamasın diye bir düşünce de oluşturmuş diyebiliyorsunuz o zaman.
Evet, evet. Kesinlikle. Hatta e, geçenlerde bir yere gittik, bir mahalleye gittik. Şunu bana dediler ya, ne olur dediler gel bizim mahallemizde muhtar adayı ol. Yani bunu bile duyuyorum artık ama benim kendi mahalleme bir sözüm var.
Ee, tabii ki ben de hani istedim ama aslında bu dönem mahalle sakinlerimin çok büyük bana bir desteği var. Onlara çok çok teşekkür ediyorum buradan da. Aslında onlar bana öncü oluyor. Hani, e, adaylığımı da onlar daha çok destekliyor ve aday olmamı da onlar istediği için ben tekrardan aday oldum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Onların desteği, e, çok ayrı yani. Onlar benden daha çok çalışıyor diyebilirim hatta.
E, muhtarım şimdi şöyle bir şey var. Şehir merkezi başta olmak üzere kadın adaylarımız da dahil buna. Birçok yerde reklam tarzı afişler, broşürlere çok şahit oluyoruz. E, buraya gel- geldiğimizden beri, yani mahalleye girdiğimizden beri sizin herhangi bir yerde bir broşürünüzü ya da reklam tarzı bir afişinizi görmedik. Bunun sebebini neden? Yani neden böyle bir şey yok ya da neden gerek duymadığınızı öğrenebilir miyim?
Tabii şöyle, ben iki bin on dokuzda da böyle bir şey yapmadım. Bu seçimde de böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece sosyal medyada paylaşacağım bir resim olacak. Onun dışında da herhangi bir broşür ya da bir pankart böyle düşünmüyorum, yapmayacağım da. Neden yapmayacağım? Çünkü reklama ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ben zaten bir Elazığ değil, tüm Türkiye'ye örnek olduğumu düşünüyorum. O yüzden reklama ihtiyacım yok. Yaptıklarım zaten, e, yeterli diye düşünüyorum. O yüzden herhangi bir pankart, afiş böyle bir şey olmayacak.